Dolaba baktım sabahtan beri.
Aga ben de bakıyorum bu dolaba bir saattir. Tam bir saattir dolabı
Ya öf, kol kol yeter artık ya, ne kolsa bu.
Ne amına koyayım? Parasını verdiniz mi siz ona?
Kay kay yanaş.
Kolun çıktı mı parası?
Gel gel. Ha?
Kolun parası.
Daha şey verdi, Manisalı verdi sadece parayı.
Neyse parası verelim amına koyayım ya.
Sen dolabına baktın emin misin ya?
Ya baktım da bilmiyorum. Yani yok yani dolap.
Anasını Ya ben senin dolaba koymuşum.
Sinan en son biz kola oynamadık mı? O yeni alınan kol. Yok amına koyayım piyasada.
Küfür etme lan, para ödersin ha.
Ya bilmiyorum, aldım mı almadım, dolaba koydum baktım yok dolapta. O bu diyor. Bir de ondan sonra bu oynamış.
Tamam idare edin.
Ya senin dolaba koydum ben ya.
Ya var ya bir maç yapacaktık var ya amına koyayım.
Küfür etme.
Küfür etmiyorum tamam.
2,5 milyondan başlıyor biliyorsun.
Baksana dolabına ya.
Odaya yasak mı koydunuz?
Ya ne bakacağım sabah bak Allah için Sinan sen bak Allah için.
Dün akşam koyduk da bugün yırttık o yasağı.
Biz de koyalım, acayip sığıyoruz anasını satayım ya.
Bak.
Oğlum ben Yasin açı sanıyorum ben. Oğlum sen niye geldin ya?
Ama en az Sinan korktu çünkü bu adamın imanı çok güçlü kardeşim.
Ya oğlum alakası bile yok. Evet dolabı açtım bir saat böyle. Oğlum hep Yasin girdi ya oğlum sen.
Sen biliyor muydun?
Gerizekalı.
Bir saat bakıştılar amına koyayım.
Gel otur gel.
Gördün mü?
Şimdi sıra fedai'de.
Sinan sen onu gördün mü?
En son fedai.
Gördün mü?